Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi versus. Emcan'a haftanın son maçına hepiniz hoş geldiniz. Selamünaleyküm diyorum. Bum dedik, puan durumu geldi. Kardeşim hoş geldin.
H B.
Nasılsın kardeşim?
E B abi sen.
<laughs> Tövbe estağfurullah tövbe. Gençler puan durumu güncel olmasa da boom dedik. Takımımız geldi. Başta da görmüş olduğunuz gibi bugün Emrecan Süper Lig takımımı yenerse şimdiye kadar daha hiç yenemedi.
Sen ama çok çok abartıyorsun. İlk defa yeneceğim, gel.
Kardeşim bu takımı iki defadır yenemedin, bu üç oluyor.
Gel tamam. Eto nerede?
Gençler Emrecan Süper Lig takımı ye...
Eto nerede?
Eto silindi.
Aa.
Gençler Emrecan Süper Lig takımı yenerse Roberto Carlos'umu siliyorum, biliyorsunuz iki tane var, bir tane kalacak.
Bunu da sileceğim.
Kardeşim kaç like bekliyoruz?
Diğerini de bunu sileceğim şimdi, diğerini de bingo'da sileceğim.
Tamam abi, kaç like bekliyoruz?
Bu aralar like'lar arttı, beş like.
Gençler beş tane fırtına gücü taraftarı varsa bir like atsın. on beş bin like da şaplaksi taraftarlarımızdan bekliyorum. Yorumlara da el ele sekizinci şampiyonluğa yazıyoruz. Kardeşim
Abi.
çarşamba günü üç ayların başlangıcı. Oruç tutacak mısın?
Evet abicim deneyeceğim. Nasıl başlarsak öyle biter biliyorsun ki.
Gençler bir Ocak artık üç büyük aylara giriyoruz. Recep, Şaban, Ramazan'a.
Ümit abi. Ramazan değil mi?
Hepimize mübarek olsun ve hepimize inşallah Ramazan bayramına kavuşmak nasip olsun.
Ramazan bayramı değil mi?
Emrecan,
Amin inşallah abicim.
Ramazan bayramında Aksaray'a gelip elimi öpeceksin mi?
Söz.
Adam be. Ama ben seni yeneceğim.
Hatta bir iftar yapar mıyız? Bir iftar yaparız.
Şöyle gördüm. Joao Mario, Victor Osimhen.
Bugün içinden bir ses sana yine altı atacakmışım. Biliyorsun son maçlarda hep sana altı atıyorum.
<laughs> Sen bu takımı daha hiç yenemedin, bugün de yenemeyeceksin.
Çünkü bu takımın kimyası çok iyi.
Şurayı gördüm. Rashica!
Dide var abim kalede bu sefer ama.
Bomba plası olsaydı.
O da atamazdı ki yine.
Ya bomba plası. Bu arada gençler Kagawa Beşiktaş'ta oynadı. Beşiktaş efsanesi o yüzden.
Ne zaman oynadı?
Oynadı ya lan.
Hatırlamıyorum.
Kagawa Beşiktaş'ta oynadı. Yorumlara yazın gençler. Oy! <laughs> Oh!
La iptal ettim Neymar. Çok şanslısın ya. Çok şanslısın ya.
Çok şükür. Lan bütün takım ileri değil tabii ki. Livakovic gençler, Eto'o'nun yokluğu biraz zorlayacak. Eto'omuz mahvediyordu rakibi.
Ne oldu ona ya öyle? Bu var bende bir tane vereyim istersen.
Ama ver şu topu be. Ver, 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 ver şu topu be.
Samuel!
He. Mert Müldür gönderdi. Hadi bir geçse, bir geçse. Rashica. Shinji Kagawa. Şöyle verdi pasını. Rashica. O da bıraktı Kagawa. Şimdi İsmail. İsmail gidiyor. İsmail o da bıraktı Joao Mario. Barış Alper tekrar Joao Mario'ya. Joao Mario.
Sektirin.
Joao Mario.
Beleş atacak abim.
Beşiktaşlı Joao Mario.
doksana delip geçiyor.
Sektirip beleş atmadın abim.
Kardeşim Joao Mario'nun golüne ne diyorsun bu arada?
Çok kötü çöp.
Ben gençler nasıl vurdu öyle?
Lanet bir gol. Çok kötü. Çok kötü.
Hani ya daha formunda olsaydı?
Yemin ediyorum var ya. Neyse bizi konuşturma.
Kagawa. Kagawa bıraktı. Victor Osimhen. Osimhen. Osimhen de bıraktı hocam faul. Ya çok rahat geçiyorlar ya. Drogba. Rodri sen oradan gelip gol mü atacaksın lan dost?
Ya. Ya.
Joao Mario şöyle baktı. Verdi pasını. Kagawa. Kagawa da bıraktı. Victor Osimhen. Osimhen. Aaaa!
Ya hocam önümde adam vardı, sarı kart.
Kırmızı.
Sarı kart.
İşte bu! Çok şükür be.
Adam vardı yanımda. Kahpe hakem.
Kırmızı kart. Belki de atamayacaktık. Ama şimdi sen Emcan Carlos olacaksın biliyorsun değil mi? Kim var iyi vuran Türk futbolcu? Kagawa.
Roberto ile Roberto ne alaka?
Niye?
Sivasspor'un teknik direktörü sadece bu. Fenerbahçe'ye bir hafta geldi, gol attı gitti.
Joao Mario. Daha yeni attın.
Fenerbahçe'de gelmedi abi. Beyaz Şov'a geldi aslında o.
Joao Mario bunu da at lan. Hadi be Joao Mario. Hadi Joao Mario. Biraz çok bastım. Joao Mario! Neymişsin kral be? Allahu Ekber diyoruz gençler. Joao Mario! Free kick gol geliyor. Joao Mario yazıyor. Bak ağlama diye Roberto'yla vurmadım. Süper Lig oyuncusuyla vurdum. Ama seksen sekiz vuruyordu. Kırın beyler bacakları bebelerin. Böyle alırız işte. Süper Lig takımına akıllı olacaksın. Şöyle gördüm. Joao Mario bugün tarih yazıyor. Joao Mario. O adamın kafa patladı orada. Kagawa, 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 Kagawa.
Ama sinir ediyorsun abim.
Ya bana ne sinir olacaksın diye biz oynamayacağız mı ya? Sen beni cuma günü yendin, ben orada sinir krizi geçirdim. Haydi Barış Alper bismillah.
Sektirin gol atacak.
Evet. Ama olmadı. Kagawa verdi pasını. Barış Alper Yılmaz. O da bıraktı. Rashica. Gol de o biliyor musun?
Ya ne dandik bir maç oluyor bu ya.
E sen çok kötüsün abim.
Ya Süper Lig takımıyla açıp kırmızıyı bana alakasız yerde veriyor.
Sen kırmızı kartı ye. Frikikten de gol yedin. Kırmızı kartın boşa gitti.
Kırmızı mıydı o? Kırmızı mıydı abim?
Evet.
Ya saçmalama ya.
Ha benim anlamadım niye kayıyorsun? Zaten frikikten de gol yiyorsun. Normalde gol yiyecektin. Oha.
Tamam yine atacağım ama ben. Özürlü özür.
Ah! Ah! İşte bu.
Onu da tutsaydı küfür ederdim artık. Drogba baba! Gel.
Bak bak.
Şu an çok sinirlendim.
on kişi olmam birazcık mutlu ediyor beni. Bak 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 Eto'ya bak.
Ya on bir kişi olsaydınız?
Harbiden iki birdi şu an. iki ikiydi biliyorsun değil mi?
Ya nasıl önüne düşüyor ya? Biraz seyir zevki ya.
Ya abicim gel gel göstereceğiz onu da.
İki seyir zevki ver bak. Ne oluyor lan?
Ruben Dias sen ne yapıyorsun orada?
İki seyir zevki ver. Ben sana Joao Mario'yla free kick attım. Füze attım. Senin golüne bak ya. Kagawa. Kagawa. Oha.
Oradan gol atmadım.
Ve gençler oyuncu değişikliklerimiz geldi.
Hayır.
Ver abim. Oyuna Batshuayi girdi. Gedson Fernandes girdi. Al Musrati girdi. Ver şu topu. Aman aman Rüştü. Amanın Rüştü.
Beck!
Oo!
Oo sen harbi salaksın Beckham ya.
Huu. Bak Beckham'la doğru konuş, transfer ederiz.
Beckham başka yeteneği yok ki.
Gabriel Sara girdi gençler.
Onu da çalarsınız şaşırmam zaten.
Oha! İşte bu kadar.
Yo.
Rashica, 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 Rashica ve gol.
Yo.
Bu kadar.
Ne güzel orta açtı öyle.
Rashica.
Nasıl böyle orta açtı? Mor orta diye bir şey var mı?
Mor orta. Kardeşim mor şutla aynı ama ortaya basacaksın.
Niye bu kadar güzel açtı o?
Mor orta.
Daha mı iyi açıyor?
Ve yakınında adam yoktu. Bak kimse yoktu, rahatça açtım.
Bu kadar tam kafaya gidemez bu top. Koşarken.
Ağlama ne? Orada top kaptırırsan böyle faturayı keser.
Attığım bir güzel gol olsun la abi senin de ya. altmış yedi bu arada.
altmış sekizler bizimdir Fetih.
altmış yedi abicim.
Benim gözümde altmış sekiz, ne yapacaksın?
altmış yedi abicim.
Aa Osimhen kaçtı. Osimhen, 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 Osim. Lan niye yapmadın üç buçuk saat?
Sen bu maçı yenilirsen bu yüzden inşallah söverler.
<laughs> Ben yüzde yüz kazanacağım ki.
Gel buraya. Gel buraya. Eskiden daha kolay yapıyordu gökkuşağını ya.
Hayır da niye? Ben elli defa bastım biliyor musun? Ya Eto kalk ayağa.
Yes!
Faul yoktu ki oğlum, kaymadım bile. Yine faul yok. Hayır ya, burası çok kötü bir yer ya.
Yine faul. Atayım mı abim buradan sana gol?
Sen hayatında attın mı buradan?
Atarsam.
Oyuncu dikeceğim ki hemen.
YouTube kanalını siliyor musun?
YouTube kanalım, ben YouTube kanalımı silersen ne yapacaksın? Eline ne geçecek? O. A.
<laughs> Kalbinden vuruldun abi.
A.
<laughs> Kalbinden vuruldum ya. <laughs> Beckham!
İyi ki üçü atmışız.
Mesafe fark etmiyor.
İyi ki üçü atmışız be.
Mesafe fark etmiyor krala.
Evet, kardeşimin tek becerebildiği şey.
Ağlayacaksan çıkar giderim. Yemin ederim giderim, ağlama. Hocam bir gol daha istiyoruz. O, o gökkuşağı çalımın bedelini ödeyeceksin şaplaksizler.
Ben sana da atacağım ki.
Sen o gökkuşağı çalımın bedelini ödeteceksin şaplaksizlere.
<laughs> Çıldır, nasıl sinirleniyor. Ne oluyor lan?
Eto!
Şşş. Sessiz, sakin. Sessiz ve sakin, okey. altmış sekiz numara formasıyla hem on kişi hem de üç üç yaptı üç sıfırdan. Nasıl bir takım bu? Yok artık. Ben kabul edemiyorum böyle bir takım varlığını.
Ya Roberto sen niye yerinde değilsin abim ya?
İşte bu be. Mal Roberto, Mal Roberto, Na Roberto. Çektik tat. Nasıl beş kişi oynuyor?
Hayret sen gol atabilir miydin ya?
Soğukkanlılık. on kişiyiz bir daha ya, on bir kişi olsaydık. Yemin ederim öyle çok sıkıntıydı ha.
Tamam gördüm.
Neyse.
Hadi be. Hemen geri ver abim. Beyler atacağız, sıkıntı yok. Şurayı gördüm. Şurayı gördüm.
Aa.
Şurayı gördüm. Bir daha gördüm ve gol. Yaz bunu! Michy Batshuayi. Bu oyunu yazarım. Gençler bakın örüyoruz oraları. Tiki takalara bakın. Tiki takalara bakın. İyi ki ayağım takıldı. Belki yoksa offside olurdu, yetişemezdim. Şu dört. Hani Didan bir tane ya Didan formda olsaydı? Ya Didan'ın gençliği olsaydı abim?
Prime açtırdın ya bana.
Aha. Hadi beyler. Hadi beyler.
Offside, offside.
Hadi beyler ve gol. Ümidi, ümidi, ümidi. Ümidi, ümidi, ümidi. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Amin. Kardeşim hani o şeyin bedelini ödeyecektim. Topu kaldırmanın.
Bekle abim, daha maç bitmedi. Maç doksan dakika.
Benim gözümde bitti maç.
Benim gözüme daha yeni başlıyor her şey.
Gedson. Gedson Fernandes. Ver şu topu. Hocam hiçbir şey yapmadım. Ay! Livakovic. Beckham gel yetiş lan.
Gel, gel, gel.
Gel yetiş. Ya işte öyle ezerim Beckham'ını. Rashica, Rashica, Rashica. Ne yapıyor lan bu ayağının dışıyla?
Ya kafayı yiyeceğim. on kişiyiz ya. Allah çarpsın var ya.
Ya on bir kişi olsaydınız ve Dida gençliği olsaydı?
Yemin ediyorum. Yemin ediyorum on bir kişi olsaydı iki, iki tane atamazdın. Bana da, hep bana direkt bir ataktı.
Hocam.
Sarıdan kırmızı ne alaka?
Hocam Emcan Carlos'a niye sarı verdiniz? Kardeşim bu maçı buradan çevir.
Ee?
Tamam mı? Sana istediğin üç oyuncumu silebilirsin.
Tamam.
Ve on puan. İşte bu be. Yok artık.
Oy! Oy!
<laughs>
Hazard! Eden Hazard! Golü al sana seyir zevki.
Evet çok güzel bir goldü ama biraz beleşti.
Al sana seyir zevki. Bana para verin lan artık. Yeter.
Biraz beleşti. Kale boştu canım.
Ağlama canım abi be. Bu vuruşu yaptığına dua etsin insanlar.
Nasıl sekti sana öyle ya? Uf ama çok güzel gözüktü.
Ay maçta yazarsın artık.
Ama o değil de gençler daha süre var, adam yine yaklaştı ya.
Gel buraya sen. O, bak hem üç kişiyi sildireceğim. Ya bunu da yapmazsın ama ha.
Şöyle gördüm. Artık garanti oynayacağız gençler. Hocam. Alo hocam alo. Bütün takım defansa. Ver lan şu topu. Nereye gidiyorsun? Mert Müldür. Rashica.
Bütün takım defansı.
Bıraktı Batşu.
Korkma be abim.
Haydi Batşu.
Korkma be abim.
Durma Batşu. Senden çıkar. İşte bu.
Korkma be abim.
Abicim yani burada artık.
Allah çarpsın on bir kişi olsaydık altı beş öndeydim. Yemin ediyorum.
<laughs> Ya ben sana çok üzülüyorum ya. Ama bak sen üzülürsen ben bu oyunu kırarım Emrecan. Hop. Ben buradan bir golümü atayım da şu maç bitsin. Ya sen bu golü çok seviyorsun. Bak sen bu taktiği çok seviyorsun. Bak abim. Bak çıkma ya. Çıkma maçtan.
Ben oynamıyorum ama. Bak bingodan kaçarım ha.
Ayıp ya.
Sus abi.
<laughs> Ya gençler istatistikleri göstereceğim diye, maçın sonu göstereceğim diye altı dörtte çıktı.
Maç bitmişti zaten, ağlama ya. Acayip on bir kişi olsam böyle mi olurdu ya?
Kayma.
Kaymadım zaten.
Ve gençler kazanıyoruz.
Ya moralim bozuldu yine ya.
üç. Üçüncü defa Süper Lig takımımızla yine kazandık. Bakalım Emrecan bir gün bu Süper Lig takımını yenebilecek mi? Şimdi bingo ya. Ve gençler şu an Emrecan Armut'un örneklerini görüyorsunuz. Kardeşim kimi koruyorsun?
Tabii ki Beckham.
Gençler bence çok ağladığı için karıştırmadı. Karıştırdıysa da az karıştırdı. O yüzden kesin forvet hattının üçü de iyi bir oyuncudur.
Hayır ya.
Sol <laughs> Sol forvet mi, orta forvet mi? Eto'yu silmek istiyorum. O da benimkini sildi. Orta forvet.
Ya.
Karıştırdın mı lan?
Ya.
Kim?
yüz beş Drogba.
İşte bu! Bir Süper Lig'li siliniyor. Süper Lig maçında çok iyi uydu. Bende olmayacaksa sende de olmayacak. Ama Eto neredeydi?
Çok güzel başlamıştık be.
Eto nerede?
Sağdaydı o.
Lan Eto, Eto gitseydi var ya bayramdı bize ya. Eto çok hızlı.
Sırf ağlamayın diye taraftarları sönmesi bingoyu yaptım ha.
Niye mecbur yapacaksın ki?
Normalde doksan dakika bitmeden maçlarla sonlandırınca bingo yapılmıyor.
Ha, normalde doksan dakikada terk edersen üç bingo.
Yok artık. Kırmızı kart yiyen oyuncu bir dahaki maça çıkmıyor o zaman.
<laughs> Kardeşim hadi sil ağlama ya.
Sildim ağlama hadi ya. Çık abi ben çıkıyorum.
Evet gençler, daha fazla sizin süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Dediğim gibi çarşamba ayın biri, üç ayların başlangıcı. Ee, inşallah bayramı da, bayramı da göreceğiz. Ağustos'ta da şampiyonluk bayramımızı göreceğiz Emrecan.
Aynen.
Kardeşim arabam nerede?
Efendim abi. Herhalde Kurban Bayramı'na yetişir.
<laughs> Buraya koydum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Emrecan Kandıra Pusu'da olun. Görüşürüz man.